Rocky'den bir sol kroşe daha. Evet, Rocky de çok sıkı vurmaya başladı.
Ama beni dövmek için önce beni öldürmesi lazım. Bunun için benim karşımda duracak yüreğe sahip olması lazım.
Şahmat. Kendini evlat göster!
Son çarpı savaş başlıyor. Bu maçın son roundu.
Göster enerjini!
Jale, sen ABC mi kullanıyorsun? Tabii. Daima kaliteli bir deterjandan beklediğim her şeyi ABC ile elde ediyorum. Üstelik daha
Güçlü ol, kaya gibi ol. Kaya gibi, Anlaşıldı mı?
Acımak yok. Tamam.
Güçlü ol.
Roundu başlatan gongun çalmasıyla Rocky Rus'la birlikte ringin
Keder mi? Önemli olan şeyi biliyorum. Niçin savaştığını, niçin yaşadığını.
Dediğim gibi şampiyonun adamlarıyla buraya gelip bizi rezil etmeye çalışmasını istiyorum. Rocky'nin yardımıyla müthiş bir form tutup onu rezil edebilirim.
Sağ ol.
Çabuk ol, taksimetre yazıyor.